Akşama kalmaz. Bezenlilere bir şey olmuyor ya. Aa,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi AYSA organik ürünleri köklendirme için tut, geliştirme için tut, meyvelandırma için tut, hepsi var. Evet Musa kardeşim.
Evet abi.
Ne, bu konuda bir fikrin var mı?
Abi bu icatı biz çıkarttık. İnşallah senin desteğinle de burası çıldıracak.
Çıldıracak diyorsun. Evet.
Evet abicim.
Buradan
Çıldıracak Allah'ın izniyle abi.
arkadaşlar bamyayı da bezelyeyi de yiyeceğiz bak.
İnşallah hep beraber, hep beraber.
Bunlar da rızıklanıyor şu anda bu çalışmalarla.
Hep beraber abicim.
Biraz rüzgar var ama arkadaşlar kusura kalmayın. Evet, eleştiride bulunacaksınız. Farkındayım. Yağmur gelecek. Biraz orantıyı yüksek bulunduruyorum. Bu Allah nasip ederse yeni dikilmiş olan fındığımızı köklenmesine sebep olacak. Musa kardeşimiz de amca oğluna bu hizmeti yapmaktan sanırım onur duyuyor. Doğru mu Musa Bey?
Evet abicim. Bu kökü diğer tarladan aldık, bu tarlaya getirdik. Bu tarlada ocakla beraber, toprağıyla beraber koyduk. Ve 30 dönüm yeri yaptık. İnşallah bu sene verim alacağız.
Evet, bitki hiç strese girmeden çalışmasına devam ediyor arkadaşlar. Umarım sonuç mükemmel olacak. Bu bizim ürünlerin, AYSA organik ürünlerinin sıvı losyon, aynı zamanda katı ürünlerini biz toprakla buluşturarak çiftçimize bu hizmeti vermeye çalışıyoruz. Umarım hep beraber bu çalışmanın sonucunu göreceğiz. Saygılar, sevgiler.